Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir <laughs> zombi istilası bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi hadi geçelim bölüme. Ulan ördek. Efendim Kazım. Oyun niye bu kadar kasıyor lan, bir saniye. Oyun niye bu kadar kasıyor anlamış değilim ama. Neyse. Efendim Kazım. Oğlum efendim ördek diyecektim lan. Oğlum senaryo gitti birader. Beynim sıfırlandı. Neyse. Ördek ben gidiyorum. Şey yapayım. Burada yine zombiler toplaşmış. Gideyim onların bir içinden geçeyim. Hadi lan hadi lan geliyor lan. Ya da neyse atlayacağım buradan. Lan. Geldik. Selamun aleyküm. Lan. Geber git. Belanı benden bulma. Balyozu beynine indiririm. Ah. Ördek geliyor, tut beni. Lan niye? O sırada diğer zombi de hareketleniyor. Bu arada kulenin tepesindeyiz arkadaşlar. Ben geçen bölümde ev yapmaya çalışıyorum dedim. Bir tane mod buldum. Onunla yapıyorum. Ay! Girmedi arkadaşlar, oturdu sadece. Geliyorum arkadaşım. Oğlum yaklaşmayın bize. Geber git. Lan. Çekilin gidin, asabımı bozmayın benim. Hmm. Arkadaşım. Bir saniye. Hemen arkadaşımı tutmam lazım. Tutup götürmem lazım. Ee, gel lan gel, öleceksin salak. Gidiyoruz ama bu şey burada bitmeyecek. Tüküreceğiz ağzınıza.
Şimdi Regen iğnesini basıp tekrardan saldırıyoruz. İyileşiyorsun arkadaşım. Hmm. Healthing'de basayım da her ihtimale karşı. Neyse. Arkadaşım bu sefer birlikte saldıracağız. Hadi ben seni ittiriyorum arka taraftan. Lan öyle ittirilir mi lan? Lan kafam çarpıyor lan. Lan kafam çarpıyor lan. Aduket! Lan! Kazım elle verse izin vermeyeceğim. Oha, Kazım'ın kafası koptu. Ben ördeğim ulan. Geberin. Sırtına darbe aldı. Lan! Ördeği rahat bırak. Bırakmıyorum. Öl o zaman. Bu şeyi kafana geçirdim. Kırdım bir taraflarını. Ördek iyi misin? Ses vermiyor. Ölmüş olabilir. Oo. Ayağım ısırıyor. Git buradan. Gitmeyeceğim. Geber Kazım. Belini kırdım. Aa, Kazım'ı direğe çaktım. Gidiyorum. Diğer arkadaşımız öldü. Arkadaşım öldü. Heh. Arkadaşımı orada bırakıp gitmem lazım. Kazım ölmedi. Sadece belini kırdım. Aşağı doğru gidip hem arkadaşımızın öldüğünü kötü haberi hem de ee, Kazım'ın belini kırdığını, yani iyi haberi söyleyeceğim. Kolum kopmuş bu arada. Aa, öleceğim. Belimi kırdı yar.
Burada gördüğünüz şeyi kendime takarsam belim belki iyileşir. Yanlış yere taktım. Hadi. Kalk ayağa. Kalk ayağa hadi Johnny, bunu başarabilirsin. Johnny kalkmalısın ayağa. Lan Kazım ana karaktersin sen. Kalk lan ayağa. Kalk. Kalk ayağa. Tak şunu. Kazım. Bacaklarına da mı takalım Kazım? Al ayağına da taktım. Kazım. Neyse kalktım bir şekilde. Şimdi gidip ördeği uyandırmam gerek. Yoksa işler daha da kötüye gidebilir. Hey hey ördek. İyi misin dostum? Hayır, tek kalamam. Ördek ölemez. Ördek kalk ayağa dostum. Kalk ayağa. Kalkıyorum lan. Kalktım kalktım. İyiyim ben, iyiyim. O zombi nerede lan? En son beynime vurmuştu. Burada. Ne? Hala mı burada? Niye öldürmedin? Cesedi burada. Ha öyle desene lan. Bak tam karşımıza. Bir saniye. Bak. Şimdi bu şey, bu cesedi ne yapabiliriz? Bilmiyorum. Yesek mi? Biz zombi değiliz, zehirleniriz oğlum. Gebeririz sonra. Hmm. Ne? Lan! Kolunu kırdım. Uzaklaş. Yere düş git lan. Hayır hayır, gelmeyin üstüme. İki kişi adamlar sığar mı lan? Sığar sığar. Geber. İlla balyozla beynine vuracağız ya. Vuramadın ki salak. Ta. Kaçmam lazım. Gebereceğim. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Yok kaçarım.
Kazım'ı duvara çarptım. Şimdi aşağı doğru atlamam gerek. Ah. Bugün de aç kaldık. Haydi Allah'a emanet. Zombiler. Ee, bu seferlik yemek getiremedik çünkü adamların silahları var birader. İçimizden geçtiler. Az kalsın ölüyorduk, hatta arkamdaki nasıl geldi bilmiyorum. Ölmüştü normalde. Ölmedim ölmedim. Taklit yapmıştım. Evet tamam. Bize nasıl yemek getirmezsiniz lan? Oğlum bak sizden daha üstünüz he. Dört kişi olduğunuza bakmayın. Yemek getiremezsiniz ne? O kadar zor ki. Çıkın kendiniz avlayın. Ne diyorsun lan sen? Aa! Lan bunu sen istedin. Aa! Elimizden geldikçe size yemek yapmaya çalışıyoruz. Yemek getirmeye çalışıyoruz. Öyle olmaz yani. Aa! Aa! Sıçtık. Aa, geber. Yatırdım yere. Yatıramadın. Evet yatırdım. Tı. İlla benden bunu yapmamı istiyorsunuz. Size yemek getirmek istedim. Sadece. Geber. Oo. Aa. Aa. Bana vuruyorsun demek. He? Kimsin lan sen? Aa. İlla bana kaba güç kullandıracaksınız. Allah Allah ya. Biz o kadar çalışıyoruz. Tepemize çıkıyorsunuz. Neyse. Şş, Kazım. Aman ne Kazım lan. Bak bunun da adı Kazım olsun arkadaşlar. İki tane Kazım olsun bu seride. Kazım efendim. Akşam yemeği çıktı. <laughs> Doğru diyorsun lan. Hadi yiyelim bunları. Ah, nyam, nyam. Nyam, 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 nyam. Biliyorsunuz ki biz yemek falan yiyince iyileşiyoruz. Bunu yedik. Diğerlerini de akşama saklayalım. Ha ha ha. Ben ölmedim lan.
Benim sadece diğer vücut parçalarımı kırdınız. Diğerlerini değil. İyileştim. Ah ah ah. Dur lan iki dakika iyileşiyoruz. Aa. Aa. Şunu iyi halletsene Kazım. Tamam abi. Hop. Lan. Lan halledemedim abi. Abi iyi misin? Haha. Şimdi içinizden geçmeye geliyorum. Ulan. Hüseyin abinin intikamını alacağım senden. Boynunu kırdım bu sefer. İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Sen de birazcık şundan kemir de şey yap. İyileş. Tamam abi. Nyam nyam nyam. Tümünü yemeye gerek yok. Kolunu yedim sadece. İyi iyi, güzel güzel, bayağı çoğallık. Yani mutasyondan etkilenen bize geliyor. Artık daha da evrimleşmişler geliyor. Bunun gibi sakarlar değil. Abi aşağıdan sesler geliyor, zombi sesleri. Baksana aşağı. Tamam, dur bakıyorum. Neler oluyor aşağıda? Merak ettim ciddi ciddi. Bize mi tırmanıyorlar? Ana! Lan bunlar birbirleriyle kavga ediyorlar lan. Yiyorlar birbirlerini. Anlaşmazlık var galiba aralarında. Bu bizim için iyi. Azalı. Ana daha evrimleşmişler geldi la. Bu bizim için kötü. İlk zombileri yiyip evrimleşmişleri tekrardan canlandırıyorlar. Bu bizim için zorlu olacak. Evet askerlerim, sopalandık ve çekişlendik gördüğünüz gibi. İyi iyi, yaptığımız yaptığım şeyleri beğendiniz demek ki. Bir sonraki bölümde aşağı inip savaşabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.